Oo Maraşlı, hoş geldin.
Ne yapıyor bu?
Biraz acelesi varmış kendisinin.
Demişsin ki Maraşlı gelsin. Gelsin benim canımı alsın. Ben dedim ki Maraşlı kim ki can alacak, can verecek. Ama bir hain söz konusuysa bundan zevk alırım. Anlat bakalım Behram Efendi. Ne biliyorsun? Bana bak. Sen sorgu odasındaki polis kötü polis oyunu bilirsin. Bak bakayım gözüme. Bak lan! Bak bakalım ben hangisine benziyorum. Bak bak iyi bak. Hiçbirine benzemem ben ha. Ben ikisi de değilim. Ben burada da senin konuşmanı bekleyecek sabırlı adam da değilim. Biraz daha sıksaydın bunu ölecektim burada. Gördün mü? Bak hele bak. Bak bakalım oraya. Gelen giden var mı? He? Senin burada yaşamanı ya da ölmen kimse yok. Anladın mı beni?
Ben, ben böyle konuşturabileceğimi sandım Maraşlı.
Ben buraya seni konuşturmaya mı geldim sanıyorsun? Kalk ayağa.
İçeri giriyorum.
Bekle.
Konuşacak mısın? Konuşacak mısın? Kalk ayağa. Şuraya. Behram Efendi. Şimdi buraya kimin ne iş yaptığını hepsini yazacaksın, çizeceksin bana. Anladın mı beni?
Beni korumanız lazım.
Behram biz seni kimden koruyalım? Ha? Teröristlerden mi koruyalım lan seni?
Öldürürler beni. Bana yeni bir hayat, yeni bir kimlik lazım. Yoksa öldürürler.
Sen şuraya yat çiz. İşini bitir. Bakarız sonra. İlhan kardeş neredesin?
Buradayım Maraşlı.
Konuşma lan! Beynini dağıtırım. Maraşlı, at silahını yoksa İlhan ölür.
Atma Maraşlı. İndir şu herifi. Buraya gelirken ölmeyi göze aldım ben. Hak ettim de. İndir şu şerefsizi.
Konuşma lan!
Şimdi buraya kadar geldik. Seni sağa götürmemek olmaz İlhan kardeş. Mecbur kurtaracağız.
O biraz zor Maraşlı.
İkimizde silah var. Şimdi problem şu. Eğer sen İlhan'ı vurursan ben seni vururum. Eğer ben silahımı bırakırsam sen ikimizi vurursun. Eğer İlhan'ı bırakırsan ben İlhan'ı kurtarırım. Yine seni vururum.
Şimdi söyle bakalım Behram. Bu tatsız hadiseden senin sağ kurtulma ihtimali yüzde kaç?
Sıfır.
Niye şirketi size devrettiği anlaşılıyor. Hiç matematikten anlamıyor Bilen kardeş.
Ne anlatıyorsun sen Maraşlı? Bak sen bu İlhan'ın ölmesine müsaade etmeyeceksin. Edecek olsaydın buraya gelmezdin. O yüzden şimdi o silah inecek.
Sen de ikimizi vuracaksın öyle mi? Benim bu işten kârım ne olacak peki Behram?
Maraşlı, bak çok canımı sıkıyorsun. Bırak şu silahı. Çekil, yoluma gideyim.
Senin gibi bir soysa inanayım ben de öyle mi? Hadi bak işin şakası kaçtı. İndir silahını.
İndir silahını Maraşlı.
İndir silahını dedim.
Sen bilirsin Maraşlı. O zaman İlhan'ın cesedi başında ağlarsın.
Ne yazık ki sen onları göremeyeceğim Behram.
Niye kaç?
İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Bunlar niye bulaştı sana İlhan, ne yaptın?
Vallahi bir şey yapmadım. Çağırdılar birden, aldılar evden filan.
Bir emniyete falan gitmişsin, o yüzden mi acaba?
Ne bileyim ben. Buldular Maraşlı. Bas Allah'ını seversen bas.
Dur dur dur, sakin ol. Üç beş çapulcu bunlar İlhan.
Ne çapulcusu be? Bildiğin terörist bunlar.
Sen hiç terörist gördün mü?
Yo.
İyi, ben gördüm. Bildiğin çapulcu. Belli ki bunlar da kansızları. Senin silahın var mı yanında?
Yok.
İyi, torpido da var, al.
Ateş edeyim mi?
Yok etme, dur sakin ol.
Yaklaştılar Maraşlı.
Bekle.
Ateş ettiler Maraşlı.
Tamam şimdi et. İlhan kardeş. İlhan, İlhan. Buraya böyle bir motorla şeker dağıtır gibi harcanır mı?
Kemerini tak.
Ben şu Maraşlı ile işimi halledip geleceğim.
Yavaş.
Buraya böyle tek başına geldiğine göre aklını yitirmişsin Maraşlı.
Sen beni çok yanlış anlamışsın. Benim bir bu kadar da yerin altında var.
Senin sıradan biri olmadığın belliydi zaten.
Bravo. Doğru anlamışsın. Yürü.
Evet, tamam.
Konuşuyordun az önce. Konuş yine.
Ben senin devlete çalıştığını biliyordum Maraşlı.
Yazık sana bak, kimseye söyleyemeyeceksin. Şimdi görüyor musun?
Ah Maraşlı ah, ne yapacağız biz seninle?
Belki ecel gibi gelmişimdir.